Merhaba, videoya hoş geldin. Bu videoda hayvanları derisinden bulmaya çalışacaksınız. Toplamda yirmi soru var ve sorular kolaydan zora doğru gitmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olduysan videoya başlayabiliriz. İyi seyirler. Birinci sorudan yirminci soruya kadar resimde derisi verilen hayvanı tahmin et. Sorular kolaydan zora doğru ilerlemektedir. Bir saniyeni ayırıp videoyu beğenirsen sevinirim. Videoyu bir arkadaşına gönder, o da faydalansın. Kanala destek olmak için bir saniyeni ayırıp kanala abone ol. yirmi soruda kaç doğru yaptığını yorumlara yazmayı unutma. yedinci sorunun cevabı sende. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Videom hakkında bir adet yorum bırakmayı unutma. Videoya onuncu soru ile devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Bu tarz içerikleri seviyorsan eğer kanala bir göz atmanı tavsiye ederim. Videoya on beşinci soru ile devam ediyoruz. Son beş soru.
yirmi soruda kaç doğru yaptığını yorumlara yazmayı unutma. Videoyu hala beğenmediysen bir saniyeni ayırıp videoyu beğen. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. İstersen ekrandaki diğer videolara geçebilirsin.